Kağıtların.
Kağıtlarını al, şeyini al.
Şarjını al.
Şarjını al, şarjını al.
Anneanneye.
Hadi anneanne.
Kağıtları şarjını anneanneye.
Kağıdını şarjını al, anneanneye çıkıyoruz hadi.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aleykümselam, kolay gelsin.
Sağ ol canım abi.
Hadi Barkın. Hadi Barkın. Kağıdını şarjını al, anneanneye çıkıyoruz. Barkın hadi.
Kağıtları şarjını anneanneye.
Kağıdını şarjını al, anneanneye çıkıyoruz hadi. Hadi Barkın.
Kağıtları şarjını anneanneye.
Hadi anneanne, anneanne hadi.
Kağıtlarını al.
Kağıtlarını da al. Hadi. Hadi. Barkın hadi.
Kağıtları şarjını anneanneye çıkıyoruz.
Kağıdını şarjını al hadi anneanne. Hadi. Hadi yavrum hadi. Hadi Barkın.
Kağıtları şarjını anneanneye.
Kağıdını şarjını al anneanne hadi. Hadi Barkın. Hadi.
Kağıtları şarjını anneanneye.
Kağıdını şarjını al anneanne hadi. Barkın.